Roy çok iyi eğitilen, eğitildiğinde çok iyi karşılığını verebilen bir köpek cinsi. Max'i hepimiz hatırlıyoruz Yeteneksizsiniz'de. Eğitildiğinde neler olabileceğini, sahibine de neler <laughs> kazandırabileceğini aslında gösterdi. O çok başarılı bir köpekti. Roy da en az onun kadar başarılı. O cins.
Max de bu arada bizim ürettiğimiz bir köpek. Annesi babası hala bende. Bu o şeyden değil, bunu ayrı bir kandan aldık.
Hı hı.
Şu an hali hazırda 6. jenerasyon, Max ilk jenerasyon yavrularıydı o anne babanın.
Hı hı.
Şu an hali hazırda 6. jenerasyon yavruları da çiftliğimizde. Bu o kandan değil ama benzer bir eğitim verdik buna da, Roy'a da.
Siz çiftliğinizde üretim de yapıyorsunuz bu cins hayvanların.
Evet, Border Collie bu dünyanın en zeki köpeği.
Dünyanın en zeki köpeği, dünyanın en küçük köpeği, Türkiye'nin en büyük köpeği <laughs> şu anda stüdyomuzda.
Türkiye. <laughs>
Daha ne diyeyim? Hadi bakalım Roy bize göstersin mi neler yapılacağını?
Evet.
Kalkalım mı biz, ne yapalım?
Biz buradan seyredebiliriz.
Peki. Roy zaten orada. Peki.
Yerimiz biraz dar olduğu için
Yerimiz dar, evet.
bu mesafede yapabildiklerini gösterelim bu kadar yerde.
Ama yine de oynayabiliyor. Tamam.
Toparla.
Hay Allah'ım, topalla. Ne yapıyor sen de seyret bakalım, seyret. Evet bak neler yapıyor.
Bekle. Bacak bacak üstüne at. İndir.
Bu da benim favori.
Bacak bacak üstüne attığında göremedik. Eğitmenimiz ön tarafta kaldı. Bir kere daha komut verir misiniz? Kameranın önünde kaldınız.
Bacak bacak üstüne at. İndir. Diğeri.
Bu benim en favori komutum.
<coughs> Bacak bacak üstüne at.
<laughs> Bir de değiştiriyor çünkü sonra diğer bacağını atıyor.
Aferin sana. Sadece eğitmenin sözünü mü dinler?
Şu an için eğitmenine adapte durumda ama bu sahip değiştiremeyeceği anlamına gelmiyor. Olur da hani birisi bu tarz eğitimli bir köpek düşünürse sahiplenmeyi, biz kendisiyle çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu köpeğine göre 2 hafta, 3 hafta, 1 ay sürüyor.
Hı hı.
Yeni sahibine de adapte olabiliyor. Olay tamamen Duygu Hanım elektrikle, sevgiyle alakalı.
Olabiliyor. Yani şimdi rezil olmayı göze alarak soruyorum. Hani ben gitsem, bacak bacak üstüne at Roy desem, ayak ayak üstüne at desem, dur desem, kalk desem, yürü desem, rezil olsam <laughs> tutar mı tutmaz mı?
Bir deneyelim. Bir deneyelim, hiçbir fikrim yok.
Deneyelim mi?
Alayım isterseniz onu.
Kucağımda bo varken belki istemeyebilir.
Alayım, daha iyi olur.
Tamam. Ay Allah'ım, paket.
Deniyorum. Sevgili seyircilerim, bakalım göreceğiz şimdi neler olabileceğini. Merhaba Roy, önce tanışmam mı gerekiyor? Siz beni lütfen yönlendirin. Merhaba, merhaba, merhaba.
Sizi bir koklasın.
Evet, sen beni bir kokla. Merhaba.
Şimdi bekle deyin.
Bekle Roy, bekle.
Karşısına geçelim.
Karşısına geçiyorum.
Bacak, hayır.
Otur Roy, otur, yat.
Yat. Aferin. Bekle.
Hı. Bacak bacak üstüne attı, diğerini at. Diğerini at. Bravo sana, bravo. Aferin, tekrar at. Diğerini at. Bravo sana. Kalk. Kalk Roy. Çok sevdi bu işlemi. Pek seksi bir hareket. <laughs> Kalk, kalk. Yanında durmak lazım.
Evet.
Solumuzda duruyor değil mi?
Evet, solunuzda duracak.
Köpekler. Peki.
Sol adımla başlıyoruz.
Sol adımla başlıyoruz. Yürüyelim. Hadi yürü. Takip, yürü. Bravo sana. Dur, dur.
Otur deyin.
Otur, otur.
Yat deyin.
Yat.
Biraz yeri gösterin. Evet.
Aferin sana. Aferin sana. Bravo. Aferin. Kalk Roy. Kalk, kalk, kalk. Bir öpücük ver. Bir öpücük ver. Huhu, anladı.
Evet.
<laughs> Anladı. Bir daha öpücük ver. Bir daha öpücük ver. Oo, saç geldi. Evet gerçekten. Peki otur, otur, otur. Bravo sana. Kalk, kalk yürü, yürü, yürü. Hadi yürüyelim. Ne yapalım? Yürü.
Takip deyin.
Takip. Dön. <laughs> Geç. <laughs> Aa, çok güzel bir şey. <laughs> Başarılıyım değil mi?
Gene de gayet başarılıydı.
Tamam, az rezillikle bu işi halletmiş oldum. Alayım boğumu tekrar. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür.